Şekilde. Araba falan olsaydı iyiydi ya. Araba, keşke arabam olsaydı ya. Şimdiye bu atlar gelirdim direkt. yetmiş beşinci yıl lisesi arasında. Dur deneyelim de bir. Zaten randımansız çalışıyordu ya. Şöyle bir sorun oluyor. Önereceğiniz bir şey var mı bana? Ee, mesela bilgisayarı açtım, tamam mı? Bilgisayarı açtıktan sonra üst tarafta ekranda e, mouse oynatamıyorsun yani. Mouse olduğu yere kilitleniyor. Donuyor. Ondan sonra bilgisayar kendini kapatıyor. Zorlanıyor da. Ne oluyorsa. Şu an görüntü hiç gelmiyor. Dur ya, kasayı ben bir şuraya koyayım da kablosunu falan sökeyim bir. Bir saniye, ışığı açacağım. Kasadan güç aldığı için ışık direkt gitti. Kablolarını söküyorum şu an kasanın. Ulan tam da taşınma zamanında da bozulmazsın be bilgisayar ya. Bu ışık da zaten ha varlığı ha yokluğu. Abi hacker mısın demiş. <laughs> Abi anakart onboardsa, yani kendinden ekran kartlıysa ekran kartını çıkar öyle dene. Yok kankam, bu sadece şey e, ekran kartı üzerinden alıyor. R X beş yüz seksen var üzerinde. Onboardlı.